Lokman'ın evinin önüne kuyu vurulur. yetmiş metre, altmış sekiz metre vurulmuş, iki metre kaldı. Sondaj çalışması. Erek sondajcılık. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz seksen üç otuz sekiz doksan altı sıfır beş yüz kırk dört dört yüz elli sekiz altmış bir yetmiş bir sıfır beş yüz beş sekiz yüz seksen iki elli dört elli beş. Lokmancım düşünceleri neler? <laughs> İnşallah çıkar. Şu ana kadar Umut abinin evinin önüne vuruldu. kırk dört metreden su çıktı. Kadim abinin evinin önüne vuruldu. yetmiş metre vuruldu. Dipten yukarıya doğru elli sekiz metre boyunca su dolduğu tespit edildi. Şimdi de Lokman'a vuruluyor. Bundan sonra Bayram abinin evin önüne vurulacak. Sonra da vurdurmak isteyenler evlerin önüne sondaj vurdurabilecekler. Bir metresi yüz on T L'dir. yetmiş metresi yedi bin yedi yüz T L yapıyor. Ne yaptı ya?
Ben?
Evet. Biraz da bu yandan çekecek. İnşallah çıkar. Böylece kalıcı su sorunları çözülmüş olacak. kırk dokuz A N altı yüz elli plakalı Hornet arabaları da var.
Neyse, son iki metre vurulduktan sonra artık vurulmayacak. Ne çıktıysa ya su çıkmıştır ya da çıkmamıştır şeklinde içine plastik borular dizilip işleme son verilecek. Plastik borular dahil olmak üzere toplamda yedi milyar yedi yüz T L yetmiş metrenin karşılığı olarak ödenecektir. İnşallah çıkar. Hayırlısıyla. Yayınımıza son veriyoruz. Hoşça kalın. Maşallah. Buna indi kaçlık deyilir acaba akan şey? Su miktarı.
O yirmi beşlik borudan çık.
Metan bir saniye hele dur yakından çekim. Lokmanın suyu bu şekilde geliyor.
Bizde tazik var.
üç saati de kesilmiyor.
üç saati su kesilmiyor değil mi?
Heh.
Zaten kuyu da dolur.
Çok derin diyor. Umut birisi kesilir, bu kesilmez.
Vallahi süper ya. Yani bu bizim köyün bulağından akan üç tane kurnaya bedeldi da.
Kurmaya bedel. Tamam. <laughs> Bir, bir köyüzü buradan.
He ya. Peki şimdi bu şu anda santrafişle dışarı çıkarılır öyle mi?
Ha?
Görün elektrik ne kadar yakır ya bu.
Yine bunu aldı.
Şu anda bulanık gelir, daha yenidir da bugün taktırdın.
Buna yani yeni ya bulan kuyunun içindeki su böyle.
Evet.
O bitecek şey yeni sızıntı su gelecek.
Ya sen bundan her iş yaparsan bak maşallah bahçen de geniş.
He. Sonra her şey yapıyorlar.
Buralara var ya kartol ekebilirsen, yonca ekebilirsen mallar için.
He.
Matan üstünden basma da şey geri tazif olmasın, zorlamasın şey santrafiş. Bırak normal aksın. Allah'a gözün aydın. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol babana, anana.
Çok güzel ya.
Sağlık ben şey su taşımaktan bezmiştim ya. Bize diyelim ev, ev sadece değil, mal
Eyvallah ya. Sen şimdi üç saattir bunu çalıştırırsan öyle mi?
Valla bir açtım kırk dakika çalıştım. Bir açtım bir saat çalıştım. Dedim de yirmi dakika, yirmi yirmi beş dakika çalıştım. Öğleden sonra bu tarafa. Ortalama aksa kesilmir yani.
Buna ne kadar masraf ettin toplam?
on milyar ıvır zıvır on buçuk bular.
Hepsinden beraber on milyar gitti öyle mi?
on buçuk.
Maşallah. Ya ömürlük bir şeydi da on milyar çok da yüksek bir şey değil yani şu yerinde.
Bileceğim, böyle bir şey, ben bir tane mozuyu hastalamıştım.
O kadar, o kadar.
Kesmeye gözüne alırdım yani dedim ölecek de ha.
Evet.
Öldürülecek. Öyle bir şey öldürme yakın. Değil mi?
Evet, evet.
Bir de sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok güzel, çok sevindim.
Şey yani bilirsen mi? Sevmiyorum şey bence. <laughs> <laughs> Sıkıntılı yaşamaz sen bile. Devamlı su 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 su.
Dur, santrafişin bu kaç metre? Gerçi şu anda yetmiş metrenin
Ama elli metreler şu anda.
elli metresinde su var. Demek ki ilk yirmi metreden itibaren su çıkmaya başlıyor.
Ha, otuz metresi doludur borunun. otuz metresi ne kadar olur? Yani üçü ikisi bir boşluk olsa.
İçi görünür mü? Yok, görünmez. Buraya da pano yaptırmışsın. Tamam.